This is the realest. I came up from nothing, so y'all gotta feel it. Give me that Henny, man, don't even chill it. Then fade out these niggas that's fake as acrylic. Then pop me another Moet just to spill it for all of my niggas that's
Kilit Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Counter Strike Global Offensive taktiklerini eee, bildiğim kadarıyla size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Eee, şimdi direkt T'den başlayalım. Eee, ayrı ayrı çekeceğim, kesitli kesitli olacak arkadaşlar. Eee, şöyle tünelden B'ye geldiniz ve kendinizi belli etmek istemiyorsunuz. Çoğunlukla ilk buraya bakarsın veya düz gelince böyle hiç kimse görünmez. Her neyse, çoğunlukla e, C T'ler çoğunluğu buraya geçer. Şöyle pusar buraya. E, onu ben hani çoğunlukla şöyle bakıyorum, B'de kimse olmayınca tedbir amaçlı. Şöyle geliyorum. E, zıplıyorum. Zıpla eğil, zıpla eğil. Sonra atlıyorsun, böyle tak, tarıyorsun. E, benim yaptığım e, bir taktiklerden birisi bu arkadaşlar. İkinci taktiği de az sonra göstereceğim. İkinci taktik ise arkadaşlar e, çoğunlukla şuradan, şu anda bende tekli var ama karşıda çoğunlukla A W P oluyor yani eli kaybettiğinizde. Çoğunlukla şuradan geçerken şöyle yapınca bile vurulanlarınız oluyordur, C S G O oynayanlar bilir. Şu aradan şöyle atlarken bile vurabiliyor. Ben e, çoğunlukla yaşıyorum. E, rütbem M G zaten. Çoğunlukla şunu yapıyorum arkadaşlar, param olduysa. Çoğunlukla bunu böyle bir de smoke atıp şuradan bir kere yine ne olursa olsun atlayıp geçiyorum. Ve ondan sonra e, bu taktikten başka şöyle yapabiliyorum. Bir dakika. Her bir dakika. Heh. Şuraya çıkıp böyle bekleyebilirsiniz. A'da A'yı bir arkadaşınız tutuyorsa tabii ki de. E, buradan midi, midi gelen olursa direkt zaten headshot olarak e, kafaya avlayabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü taktiğimiz ise şu arkadaşlar. E, çoğunlukla T iken e, şuraya veya her neyse buraya bombayı kuruyorsunuz arkadaşlar. E, şöyle geldiniz diyelim. <clears throat> Mid'i buradan kesiyorsunuz. E, mid'in ilk baktığı yer zaten mid'den cam veya şu kapıya bakarlar. Her neyse, çoğunlukla ben şunu yapıyorum. Şuraya geçiyorum arkadaşlar. Şuradan daha rahat oluyor hem ilk bakış açısı, ilk vuruş yani sizde oluyor. Zaten vurduğunuz gibi e, büyük ihtimalle adamı indirebilirsiniz. Böylece kolayca B'ye gelen antiteröristleri e, temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Dördüncü taktiğimiz ise e, şu arkadaşlar. E, mesela ben şimdi şuraya gidiyorsunuz, işte şuradan buraya atlıyorsunuz. Buradan gitmek yerine e, zaman kazanıp şunu yapıyorum mesela. E, geldim işte buradan böyle döndüm. Buraya çıkıyorum ve buradan da daha yani bir saniye kazanmış oluyorsun antiyseniz short'a gitmek için.
Bir saniye kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Ee, beşinci taktiğimiz ise arkadaşlar, e, diyelim ki teröristsiniz. E, şu an C T'deyim ama her neyse. T'siniz. Şuradan böyle çıkmak yerine böyle öküzün daldığı gibi böyle çıkacaksın. Çoğunlukla da şurada A W P keser zaten şurayı. Ee, o yüzden çoğunlukla şunu yapıyorum ben kolayca çıkmak için. Şuraya geliyorum. Ee, şu kapıya smoke atıyorum. Açılıyor. Ve vurmasın diye atlayarak şuraya geçiyorum. Çoğunlukla iki kişi de size gelirse bunu yapın. Ee, çoğunlukla biri tarar ve birini vur-, vurur. Diğerini vurduğu sırada siz çıkıp hızlıca tararsanız, e, o adamın alıp A W P'sini de kapmanız daha yüksek. Ee, bu taktik de bu kadardı. Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, bu taktiğimiz ise altıncı taktik büyük ihtimal. Ee, bombayı kurduysanız siteyken, e, long'u tutan bir arkadaşınız varsa short'u, e, çoğunlukla, hani çoğunlukla değil de arada şöyle tutuyorum arkadaşlar. Çoğunlukla buradan tutarsınız değil mi short'u? Şöyle bakarsınız işte, her neyse. Ben çoğunlukla buradan tutmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Kaçırdığınız an eğilip tekrardan vurabilirsiniz. Vurma şansınız oluyor. Ee, daha mantıklı buluyorum arkadaşlar bu, bu, e, short'u tutma taktiğini. Ee, bu taktik ise arkadaşlar, e, T iken çok avantajlı, e, hızlı hızlı rushlayabileceğiniz bir taktik. Buradan böyle gitmek yerine, e, ya midden A W P'li bir tutan vardır ya da lower'dan M dörtlü falan gelebilir, yani C T'den. Onun için ben, e, pek smokesuz gitmeyi önermem böyle. Hadi mid'e atlattınız, lower tünel biri gelir. Şu an, şuradan zaten direkt kafanız gözüküyor gördüğünüz gibi. E, vurabilir. O yüzden, e, şu üç tane şey var. Ya buraya atarsınız tam önüne, ya mid'in tam önüne, ya da böyle. Şimdi şuradan geliyorsunuz. Şunu sallıyorum. Bekliyorum biraz. Sonra hemen hızlıca geçiyoruz. Lower tüneldeki büyük ihtimal şuraya bakacaktır veya hiç gelmez. Hızlıca böylece rushlamış oluyoruz arkadaşlar A E short'u. Bu taktik ise arkadaşlar, e, C T iken işinize bayağı yarayacak bir taktik. E, çoğunlukla buradan gelip böyle kesiyorsunuzdur. E, veya zamana ihtiyacınız olur. Hmm, tek kişisinizdir. E, bazı aptallar gelebiliyor öyle takımınıza arkadaşlar. E, yani yapacak hiçbir şey yok. Ne diyelim? Şöyle şuradan şöyle biz flash atarsanız Böyle hem yememiş olursunuz hem de tünelden gelen adamlar e, flash yer. Flash yediği gibi şuraya da böyle smoke atarsanız kaçma şansınız olabilir. E, ve buradan direkt kapıyı kesebilirsiniz. Buradan gelen tak diye indirebilirsiniz. E, bu da böyle bir taktikti. E, bu taktik ise arkadaşlar C T iken yine işinize yarayacak bir taktik. E, bu taktik de böyle. E, şöyle geliyorsunuz. Şurada ince bir çizgi var, bir dakika onu. Şuraya atlıyorsunuz. İşte buradan. Çoğunlukla direkt çıktığı gibi yukarı bakmıyor. Elinizde büyük ihtimal M dört olacaktır arkadaşlar. E, M dört ile e, direkt buradan çıktığı gibi buraya veya böyle dönüyorlar e, teröristler. Siz de buradan e, direkt onu indireceksiniz arkadaşlar. E, bu da güzel bir taktik. Kullandığım bir taktik. E, diğer taktikle devam edeceğiz. E, bu taktik ise arkadaşlar e, T iken e, C T'leri oynamak için çok güzel bir taktik. E, şuraya kurmak yerine, dur dakika. Şuraya kurmak yerine veya buraya kurmak yerine buraya veya buraya kurmak yerine e, tam buraya arkadaşlar, tam böyle eğilerek tam bu kutunun ortasına, bir dakika biraz daha ileri geleyim. E, böyle kuraraktan e, gördüğünüz gibi arkadaşlar C T'ler buradan girdiği gibi oradan biraz gözüküyor ama e, normalde gözükmüyor yani, biraz daha kaydetmiş, her neyse. E, çoğunlukla buraya bakarlar, buraya bakarlar, buraya bakarlar, her yere bakarlar çoğunlukla arkadaşlar. E, buraya kurduğunuzda en azından bir üç dört saniye kaybetmiş olur ve e, bu T terörist için bir avantaj olur arkadaşlar. Şimdi diyelim e, kan, e, anti teröristsiniz e, ve adamı yanıltmak istiyorsunuz. E, nasıl diyelim? Şuradan bir sis atıp bu adam büyük ihtimal buradan bakacak. Ama mesela adam buradaysa buraya flash atıp böyle arkanızı dönüp yeniden buradan çıkarsanız e, adam flashlanmış ve e, önünü görmeyen bir şekilde e, yani kendi bilmeyerek hareketler yapacaktır. E, ve siz onu kolayca öldürebileceksiniz. E, şimdi diyelim ki e, C T'siniz ve e, B'den yok A, A, A'nın boş olduğunu gördünüz ve B'ye geçmek istiyorsunuz. E, adamlar da size tunnel tunnel diye mikrofondan konuşuyorlar. Ve siz buradan giderseniz e, büyük ihtimal e, adamların karşısına çıkıp üç kişi olurlarsa tabii ki de öleceksiniz. E, bunun için arkadaşlar şöyle bir de gözükmeden buraya geliyorsunuz, atlıyorsunuz. Çoğunlukla A W P varsa direkt tam buraya kesecektir arkadaşlar. Onun için bunu atıp veya şunu da yapabilirsiniz. Ondan sonra yere bakarak karşıya geçin arkadaşlar. Her neyse şu an yapamadım ama şu harita, şu sol yukarıda harita var. E, oradan bakarak da takıldıysanız e, yönünüzü değiştirerek tünelden rahat bir şekilde onları e, bir arkadaş var oyalayarak arkalayacaksınızdır büyük ihtimal. E, ve round'u kazanma olasılığınız bayağı yüksektir arkadaşlar. Bu da son taktikti arkadaşlar. E, Başka haritalarda taktik gelmesini istiyorsanız bir on beş yirmi like görmek istiyorum ya. Cid-, ne zamandır video yüklemiyordum. Ben de böyle, e, C-, C S G O'ya başlamak istedim gerçekten de. E, C S G O vardı, bayağıdır vardı. Sadece, e, Mert diye bir arkadaş Skype'tan yazmış. C S G O videoları çeksene izleyeni falan yazmıştı. Ben de böyle bir video denemek istedim arkadaşlar. E, on beş like ve ilgi gelirse gerçekten de buna devam ederim. Mirage haritaları, Nuke olsun, e, şey ol, hmm, Chase olsun, Overpass, Cobblestone. Her neyse, her ne harita olursa olsun arkadaşlar. Ee, siz ilgi gösterirseniz ben de ilgi gösteririm arkadaşlar. Ee, bu video için like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.